Merhabalar. Hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün ne göstereceğiz, ne anlatacağız? Şu anda 45 fit bir cano teknenin içindeyiz. Teknemizi sezona hazırlayacağız. Artık yaz geldi. Havalar ısındı. Denizi, teknemin keyfini çıkarma zamanı. Evet, neler yapacağız? Şimdi filtrelerimizi kontrol edeceğiz. Su tanklarımızı bir ilaçlayacağız. Arkadaki duş pompamız çalışmıyordu. Bu canolarda yerde ayakla basılan sistemlerden var. Onlar küçük havayla çalışıyor. Artık zaman içinde o hortumu çok ince ve hortum parçalanmış. Hortum bulamadığımız için onun yerine manuel açma kapamalı bir düğme yapacağız. Yani çektiğimiz zaman duş pompamız çalışacak. Bastırınca tekrar kapanacak. Onu yapacağız. Daha sonra öndeki tuvaletimiz geri kaçırıyordu. Onun çek valfini değiştireceğiz. Yan camdan biraz su girişi var. Onun üstündeki silikonları temizleyip tekrar yeni bir silikon çekeceğiz camımıza. Daha sonra da işte motor bakımlarımızı yapacağız. Irgat bakımı yapacağız. Irgatın kontrolünü yapacağız. İçerideki aydınlatmaları falan kontrol edip, seyir lambalarını kontrol edip teknemizi tura göndereceğiz. Evet, şimdi hidroforumuzun üstünde bir adet, evet, hidroforumuz burada. Evet, bunlar su tanklarımız. İki tane su tankımız var. Birisi önde, birisi arkada olmak üzere. Şu andaki arkadaki açık, aktif durumda. Kapalı. Şurada da gördüğünüz gibi hidroforun filtresi var. Filtresi berbat durumda. Şimdi vanaları kapatıyorum. Buradan. Evet, buradaki vanalarımı kapattım. Hidrofor kapalı. İçindeki çeşmeleri de, muslukları açaraktan da içindeki basıncı aldım. Altına bir adet şöyle poşet koyaraktan Evet, içini görüyorsunuz. Evet. Bu artık çürümüş. Vadesini doldurmuş. Bunun değişmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Evet, altına poşet koyduğumuz için fazla suyumuzu buraya aldık. Etraf hiçbir şekilde kirlenmedi. Evet arkadaşlar, şimdi filtremizi sökmüştük. Bunun içindeki bu süzgeci ayrı satılmadığı için şimdi bunu da söktük. Biz bunu komple değiştireceğiz. Forumuzun üzerine takılı olan filtremizin yenisini aldık. Şu şekilde Johnson. Evet. Gördüğünüz gibi üzerinde kendi çıkışları da var. Takacağınız yere göre, ama biz bu çıkışlarını kullanmayacağız. Hem büyüğü var, hem 16'lık hem de 19'luk boruya göre çıkış yapmışlar. Bunlar bize şu anda ihtiyaç değil. Direkt bu şekilde. Evet. Eskisi ve yenisi gördüğünüz gibi. <clears throat> Evet. Üst kapağını iyi sıkıştırmanız gerekiyor. Yoksa su kaçırabilir. Evet. Üst kapağını iyice sıktık. Hidroforumuz çalışıyor. Ve herhangi bir su kaçağımız yok. Duş pompamızın kendisi bozulmuştu. Duş pompamızın tamirini yaptık. Ama şu gördüğünüz gibi duş pompamız şurada. Ayakla basılıyordu. Hani üstüne basıyordunuz, çalışıyordu. Bu havalı bir sistem.
Normalde şurada ince bir borusu var. Şu gördüğünüz alet buradan hava basıyor. Şuradan havayla çalışan bir sistem ama artık yılların verdiği şeyden dolayı buradaki boru, hava borusu çok ince olduğu için bu boru artık piyasada da bulunmuyor. O yüzden biz de manuel elle çalışan bir sistem yapacağız. Şurada elektrikli tuvaletimizin yanında buraya 12'lik matkapla bir delik açtık. Şu şekilde bir açma kapama düğmesi aldık. Çektiği zaman çalışacak. Bastığı zaman kapanacak. Ön tuvalette de böyle bir sistem var. Bozulmuştu daha önceden. Yine böyle bir manuel açma kapama düğmesi yaptık. İşte bağlantılarını da buradan yapacağız. Daha önce motorumuz burada, duş pompamız burada. Bozulmuştu. Onun tamirini yaptık ama onu videoya yapmadık. Fotoğraflar var sadece. Onları koyacağım. Yenisi ve eskisi olarak. Evet arkadaşlar, şimdi bunun normalde ışıklı bir sistem bu. Yani çektiğiniz zaman ışığı yanıyor ama biz ışığını aktif hale getirmeyeceğiz. Şimdi 3 tane giriş yeri var. Ortası eksi. Işığını aktif hale getirmek istiyorsanız ortasına da eksiği verdiğiniz zaman şu şekilde yanıyor. Yani çekildiği zaman yanacak. Evet, şu şekilde bir ara kablosu gibi bir şey yaptım. Uzatma. Bir tarafı daire yaptım. Bir tarafı da karşıdaki sokete girecek. Şu şekilde. Bunu neden daire yaptım? Burada vidalar var düğmenin üstünde. Direkt vidaları söküp bunları tutturduğum zaman olacak. Karşı taraftan gelen artıyı da şu şekilde yaptım. Yani tuvalet biraz dar olduğu için kamerayı çok yaklaştıramadım bu tarafa. Hem çalışıp hem çekim yapmak biraz zor oluyor. Şimdi şu ucumuzu Kablomuz mavi ama kırmızı bu artı olacak. İki tane artımız hazır. Siyah gelen X'imizi de makinenin motorun siyahına bağladık. Çektiğimiz zaman pompamız çalışıyor. Kapattığımız zaman duracak. Bu ışığın yanmasını istiyorsanız eksiden bir kablo çekip ortaya bağlarsanız ışık çalışacak ama biz şu anda eksiği çekmeyeceğiz. Bunu da bu tarafa nasıl bağlayacağız? Bu kafalar çıkıyor. Montajımız tamam. Evet, bu da ön kabindeki tuvaletimiz. Diğer tuvaleti göstermiştim. Bunda da aynı sistem var. Duş pompası. Ayakla basılan iptal oldu. Evet. Tuvaletimiz bu şekilde su biriktiriyorsa çek valfimizde problem vardır. Çek valflerin değişmesi lazım. Şimdi çek valfler tuvaletlere göre değişiyor. Büyük ve küçük olarak markasına göre. Bu tuvaletimiz Jabsco. Bunu şu şekilde küçük çek valfi var motorun yanında. Bir de şu kapağın arkasında var. Evet. Burada da şöyle büyük bir çek valfimiz var. Ama bunu değiştirmiştik daha önce biz geçen sene. Onu değiştirmeyi düşünmüyoruz şu anda. Diğer çek valfimiz de şurada hemen motor çıkışında. Şurada bir kapak var. Kapağımızı açıyoruz. Şimdi bu tarafa anahtar çalışmayacağı için tornavidayla sökmemiz gerekecek. Mesafe çok kısa olduğu için biz de tuvaletin altını söküp şurada kapaklar var. Şurada. Bu kapakları söküp tuvaletimizi biraz döndürerekten oradaki çek valfimizi değiştireceğiz.
Evet, bu check valve'lere dikkat etmeniz gereken, kargo sırasında, taşıma sırasında bunlar ezilebiliyor. Evet. Şu uç kısmının kapalı olması gerekiyor. Bunlar bazen ezik, büzük olduğu zaman su kaçırıyorlar. Şu şekilde baktığınız zaman aşağısı gözükmeyecek, karanlık. Zaten değiştirme sebebimiz bu önleri açılıyor. Şu şekilde bozuluyor. O yüzden geri kaçırıyor. O yüzden bunları değiştiriyoruz. Dediğim gibi bu check valve küçük.
Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.